Değerli izleyicilerimiz, şu anda Ödemiş Ovakent yolu üzerindeyiz. Neredeyse her yağmurda aynı görüntülere sahne olan bu yol ile ilgili olarak birazdan Ovakent Mahallesi Muhtarı Sayın Hüseyin Buldan'la konuşacağız.
<laughs> Bu çileyi belki siz yılda bir sefer görüyorsunuz. Biz yılda her ay bu yağmurlu sezonda devamlı görüyoruz. Çile tabii Cenab-ı Allah tarafından bir verilen bir yağmur, bizlerin ve çiftçilerin toprağın doyması için istediğimiz bir yağmur. Dileklerimiz kabul alıyor ama ne yazık ki Ödemiş Ovakent karayolu ne yazık ki yağmur sularına maruz kalıyor. Bunun sebebi de Ödemiş Ovakent karayolunun yapılmaması. Tabii her yağış sonrası bu işte Ödemiş Ovakent yolu üzerinde yaklaşık 8 noktada bu su birikintileri, bu havzalar oluşuyor ve önlemi de alınmıyor. Zaten önlem alınsa da ne önlem alınacak? Alınamaz. Sadece ve sadece bu yolun genişletilmesi ve yol seviyesinin yükseltilmesi gerekiyor. Son 10 yıldan beri <laughs> 17 mahalle muhtarımızla beraber, belediye başkanlarımızla beraber, şu andaki kaymakamımızla beraber aynı şekilde bu acımızı, bu tabloyu karayollarına ve valiliğe taşıdık. Yapılması için hiçbir şekilde öncülük yapılmadı ve olmadı da. Karayollarından gelen cevabı size söyleyeyim. Şu andaki imkanların yeterli olmadığı, ilerleyen bir yılda yapılma için proje aşaması alınacağı diye böyle bir yazı geliyor bize. Bölge halkı isyanda. Yani bölge halkı isyanda ve bunalmış bir durumda. Sağlı solu Ödemiş Ovakent yolu gidiş ve gelişten ibaret. İki araba yan yana geçerken neyle karşılaşacağını bilmiyor. Şu andaki şu ilerideki su yığıntısının içerisinde belki oyuk, yani obruk oldu. Bunu hiçbir sürücü, hiçbir araç bilmiyor. Ya yaşamadık, Allah'ım göstermesin ama yaşamayacağız anlamına gelmez. Her an hazır. Bugün akşam iki aracımız kaldı. Birisi 19.50 ve birisi de 23.30 sıralarında iki araç yolu bilmediği için, yabancı olduğu için yolda maruz kaldı. Yandaki komşu, çiftçi komşularımızın sayesinde bu traktörlerle araçları çıkardık. Bir diğer husus ise tabii ki bu yolun yapılmadığı gibi yol yüksek seviyede olsa ve yolun sağlı solu şarampol havuz şeklinde betonlamayaraktan Küçük Menderes Havzası'nı dökülse şu araziler gördüğümüz gibi hiçbir şekilde su altında kalmaz ve şu anda çiftçi zor durumda, ne ekip biçecek? Şimdiki ekmiş olduğu ürünü alamıyor. Yani niye alamıyor? Suyun içinde. Şimdi tabii ki bu yağmur sularından kaynaklı dedik.
Birinci sebebi ise Ovakent'le, yani Ovakent Çatalarmut ve Menderes Nehri arasındaki yağmur yağdığı zaman yollarda biriken suların sebebi ise devlet su işlerinin Ovakent'te yapmış olduğu toplulaştırmada çıkan derelere Menderes Nehri'ne bağlamamasının sebebi ve hala dahi açılması gereken dere yataklarının açılmaması. Bu sefer ne oluyor? Dereler, akan sular derelere gelmedi, derelerle birleşip Menderes Nehri'nin dökülmediği için yola şarampolleri yıkıyor. Bu sefer de şarampoller dolduğu zaman da yolu tamamen kapatıyor. Bu da bir devlet su işlerinin toplaştırmadan kaynaklı olan bir sıkıntısı. Şu anda bağlı olduğumuz yerin kuzey doğu kısmından Gereli tarafından gelen suyun da bu yola birleştirdiği sıkıntısı var. Eğer bu yoldaki su Menderes Nehri'ne alınırsa zaten bu yolun çilesi de bitecek, sıkıntısı da bitecek. Bir diğer husus, Ovakent'teki Çatalarmut'tan Menderes Nehri'ne kadar olan birikintinin sebebi ise dediğim gibi devlet su işlerindeki yapılmış olan toplaştırmadan sonra dereye açılmaması ve açılan derelerin de Menderes Nehri'ne bağlanmaması. Bu işin sonu karayolları ve devlet su işlerine ait. Bir an önce de yolumuzun yapılmasına ve bu çilenin, bu sıkıntının bitmesini istiyoruz.